Merhaba. Merhaba. Biz şimdi cırt cırtlı cırtlı etkinlik kitabıyla karşınızdayız. Şimdi su, nerede? Su, su, ben suya diyeceğim, su tekrarlayacak değil mi su? Hadi gel. Kedi.
Geri.
Ee, bu neydi ya?
Baba.
İnek, inek, inek.
İki.
Köpek.
Köpek.
Bu neydi?
Koyun.
Koyun.
Ne?
Mavi.
Dulu.
Mavi, mavi.
Mami.
Kırmızı.
Kibire.
Sarı.
Dadi.
Yeşil.
Didi.
Üçgen.
Ögü.
Kare.
Kali.
Yuvarlak.
Ogulu.
Dö- dikdörtgen.
Duduk.
Elma.
Ana.
Ee, neydi ya? Muz.
Bud.
Çilek.
Delik.
Mandalina.
May.
Mandalina mı bu?
Portakal.
Heh, portakal.
Makale.
Portakal.
Tekrarla anneciğim.
Bu neydi?
Bye bye.
Bunun adı neydi anne?
Yelken mi?
Yelken, su, yelken, su, su, yelken.
Sen de söyle anneciğim.
Keke.
Uçak.
Oku.
Bunun araba.
Abe.
Ee, e, kö, büyük hav hav, orta hav hav, küçük hav hav.
Küçük hava, köpek. Köpek yani.
Hı.
Devam edin. Su söylüyor mu annem?
Kırı.
Bu su bulut.
Balık.
Ee, güneş.
Gı.
Ay ay.
Dede.
Ay ay.
Ay.
Güneş.
Nıkalı.
Yıldız.
Didi.
Dört.
Dört.
Üç.
Alt.
İki. İki. Su iki.
<laughs>
İki.
Su iki.
İki dedi.
Bir.
Bir.
Beş.
Dört.
<laughs> Dört.
Aa, buraya ilk defa geldim. Yok, burası. Bunu, burayı ben yapmamıştım.
Bu ne? Hayvanlarla yuvalarını eşleştireceksin.
Evet. Su. E, a, arı.
Ali.
E, bu, kuş.
Kuş.
Dört.
Hav hav.
Bolu.
Ördek.
Ögü.
Arı.
Ali.
Kaplumbağa.
Kapalı.
Ama neydi ya?
<laughs> Aman böceği. Uğur böceği.
Uğur böceği. Su uğur böceği.
Ev.
Muka.
Bal balık.
Balık.
Tamam. İlk defa buraya
Bye.
<laughs> Bay bay.
geldim.
Şimdi tekrar arı.
Su. Ba arı.
Ali. Ali.
Balık.
Malaya.
Balık.
Balık su balık.
Male.
Ee, uğur böceği.
Uğur böceği.
Uğur böceği su.
Görülüyor.
Yengeç.
Yengeç.
İki.
Penguenler. İki penguen.
İki. iki su. iki penguen.
Gibi.
Ya sadece iki falan de.
Gibi.
Ee, dört nerede? Dört.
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 Üç.
Dört.
Üç. Üç.
Üç.
Bir.
Bir.
Beş.
Beş.
<laughs>
Aferin. <laughs>
Altı.
Aytu. <laughs>
Bu neydi?
Hangisi?
Bu.
Aa, bu da şeyleri. Bak, e, yavru hayvanları anneleriyle eşleştirelim diyor.
Anne bu neydi?
Civciv.
Civciv. Su civciv.
Bir.
Al, aslan, aslan, aslan.
Dört.
Su aslan. Aslan. Aslan de.
Ayı.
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 İnek.
Üç.
Su.
O da kelebek renkleriyle eşleştireceğim.
Kelebek mi değil?
Evet, kelebek.
Kırmızı mavi.
O kadar söyleyemez anneciğim.
Ne diyeyim?
Kelebek desin. Bir
Kelebek. Su kelebek.
Gibi.
gibi iki. <laughs>
Su dedi. Şimdi ben diğerlerine yapıştırıyorum.
Başka var mı anneciğim?
Daha var.
Kaç tane var?
Bakayım. Dur göstereyim. Son son bu son bu bu.
Ha tamam, hadi bakalım. Aa, o da yarısını eşleştireceğim. Bak o da çok güzel. Hı. Bu ay değil mi anneciğim?
Su ay.
Ay.
Bu ne?
Lulu.
O da e, gezegen herhalde.
Gezegen de. Gezegen.
Kira.
Roket.
Okut.
Yıldız.
Three.
Bitti. Şimdi bu son.
Tamam, o da kış, e, kuşlar.
Bu son arkadaşlar.
Evet.
Yoksa bitiyor.
Evet. Mavi kuş.
Mavi kuş.
Su mavi de?
Mavi.
Mommy.
Mavi. <laughs>
Sarı.
Daddy.
Da.
Kırmızı. Su kırmızı.
Kırmızı.
Gibi.
Tamam.
Evet çocuklar, bitti.
Bitti.
Böyleydi etkinliğimiz, çok güzeldi. Hoşça kalın.
Aa, yanlış yanlış yaptım.
Bay bay.
Bay bay.
Su bay bay yap annem. Bay bay.